Herkese merhaba. Serpil'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için pizza tarifimi hazırlıyorum. Öncelikle yoğurma kabına iki su bardağı ılık suyu alıyorum. Daha sonra bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, mayamız, tuzumuz, şekerimiz eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra dört yemek kaşığı sıvı yağını da alıyorum. Onu da karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumu kontrollü bir şekilde yoğurma kabına alıyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde e, ilave edersek daha iyi olacaktır. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşak bir dokusu var. Çok sert bir hamur elde etmedim. Üzerini streç filmle kapatıyorum ve mayalanmaya bırakacağım. Yaklaşık otuz dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Sağını solunu toparlıyorum. Daha sonra tezgaha bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahıma alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra tekrar toparlıyorum.
Daha sonra elimle açıyorum. Dilerseniz merdane ya da oklava kullanabilirsiniz. Hamurumuz yumuşak olduğu için ben elle açtım. Üzerine bir miktar undan yardım alarak açmaya devam ediyorum. Elimle açtıktan sonra oklavayla her tarafının eşit olması için düzeltiyorum. Tepsimin boyutunu da açtım. Ben tepsinin altına bir miktar un serpiştirdim. Daha sonra bezemi yerleştiriyorum tepsime. Fazla gelen bölümlerini bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Daha sonra bir çatal yardımıyla her tarafına delikler açıyorum. Hamurumun kabarmaması için. Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına çiçek olabilir, emoji olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çatalla her tarafına delikler açıyorum. Hamurumun kabarmaması için. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı sıvı yağ karıştırıyorum. Yarım çay bardağı su kullandım. Salçanın açılması için.
bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber. Hepsini karıştırma kabına alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz sarımsak da güzel yakışıyordu. Benim çocuklarım sarımsak yemediği için sarımsak kullanmadım. Daha sonra tepsinin kenarlarını tekrar elimle düzelttikten sonra üzerine sosunu döküyorum. Her tarafına gelecek bir şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Gerçekten de muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Harika bir pizza tarifi. Daha sonra gelişigüzel üzerine ben bir kase kullandım. Bir kase kaşar, rendelenmiş kaşar. Her tarafına gelecek bir şekilde serpiştiriyorum. Daha sonra sucuğu gelişigüzel her tarafına diziyorum. Elimizdeki imkanlarda hangisi varsa, hangi malzememiz varsa onu kullanalım. Daha sonra sosisi de her tarafına gelecek bir şekilde serpiştiriyorum. Bütün malzemelerimi bu şekilde üst üste serpiştirerek diziyorum. Daha sonra mısırımızı serpiştiriyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten de muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra yeşil doğranmış olduğum zeytinleri de serpiştiriyorum. Üzerine tekrar siyah zeytin gerçekten de çok yakışıyor. Daha sonra yeşil biberimizi ve kapya biberimizi de her tarafına gelecek bir şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi pizzamız hazır. Fırına veriyorum. Yaklaşık otuz dakika fırında pişirdim. Bu fırına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde pişirirsek daha iyi olacaktır. Pizzamız fırından çıktı. Gerçekten de muhteşem oldu. Daha sonra dilimlere ayırıyorum.
Ben size yakından ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Gerçekten de harika oldu. Gördüğünüz gibi hiç hazır almanıza gerek bile yok. O kadar güzel oldu ki altı çok güzel kızardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.